Herkese merhaba. Dil bilgisi konularında gördüğünüz üzere artık geldik sıfatın yapısına. Ancak buraya gelene kadar elbette isimleri gördük, zamirleri gördük, sıfatın çeşitlerini gördük, hatta tamlamaları gördük. Bunların her birini bitirdikten sonra sıfatın yapısına geçmek gerekiyordu çünkü tüm alt bilgilerimizi tamamladık. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Dil bilgisinde bize herhangi bir sözcük türüyle alakalı yapı sözcüğünü kullandığında basit, türemiş ve birleşik olarak ayırıyorduk. Şimdi basit sıfat dediğimiz neydi? Yapım eki almamış, başka bir sözcükle de birleşmemiş olan sıfatlardan bahsedeceğiz burada. Mesela dar yol derken yol bir isim, nasıl yol diye sorduk, dar cevabını verdi niteleme sıfatımız. E bunların ikisi birlikte zaten bizim sıfat tamlamamızı oluşturuyor. Şimdi sıfat kısmına bakarsak bunun ne yaptı? Dar sözcüğü geldi ek almamış haliyle, yani kök olarak. O zaman burada kesinlikle bir basit sıfattan bahsediyoruz diyeceğiz. Çünkü yapım eki almamış, hatta ek almamış ki hatırlayın sıfatlarda birkaç örneğimiz dışında çekim eki almıyorlardı. E o zaman çoğunlukla basit sıfat dediğimiz kök halinde gelecek ve başka bir sözcükle birleşmemiş olacak. Mesela sert kış derken de kış bir isim elbette. Nasıl kış dedim, sert cevabını verdi. Niteleme sıfatım. İkisi birlikte evet sıfat tamlamamız bir sıfat ve bir isimden oluştu. Şimdi bunun sadece sıfat kısmını konuşalım. Hiç ek almadan geldi mi kök halinde? O zaman bu da elbette yine bir basit sıfat. Beyaz sayfa derken de sayfa bir isim. Nasıl sayfa diye sorunca beyaz cevabını alıyorum, niteleme sıfatım. E, beyaz sözcüğüne bir bakalım. Yine kök halinde geldi karşımıza. O zaman kesinlikle bu bir basit sıfattır diyebiliriz. Gelelim türemiş sıfatlara. Bu defa isim ya da fiil köklerine yapım eki getirilerek türetilen sıfatlardan bahsediyor olacağız. Bak aynalı dolap dediğimizde dolap bir isim. Nasıl dolap dersek aynalı cevabını alıyoruz değil mi? Niteleme sıfatımız. Şimdi ayna elbette bizim kökümüz. Buna gelen lı elbette de yapım eki. E bu halde geldiğinde yapım eki aldıysa türemiş bir sıfattan bahsediyoruz demektir. Yıllık izin derken izin elbette bir isim. Nasıl izin diye sorduk. Yıllık cevabını aldık, niteleme sıfatımız. E, yıl isim köküne ne yaptı? Lık lik yapım ekini getirdi. Yapım eki varsa türemiş sıfat. İnatçı keçi derken de yine keçi burada bir isim. Nasıl keçi diye sorsak inatçı cevabını alıyoruz, niteleme sıfatımız. Bu defa inat kök ve cc şeklinde bir ekimiz var. Bu bizim yapım ekimiz elbette. Kusursuz plan derken de plan bir isim. Nasıl plan diye sordum. Kusursuz cevabını aldım, niteleme sıfatımız. Ne yaptı? Burada kusur bizim kökümüz. Sızsiz diye bir yapım eki getirdi.
Yapım ekimiz varsa bu elbette türemiş bir sıfat olacak. Ya da yorgun çiftçi derken çiftçi bu defa bir isim. Nasıl çiftçi diye sorduk. Yorgun cevabını aldık, niteleme sıfatımız. Şimdi burada yormak elbette bizim fiil kökümüz. Buna gelen gıngin şeklindeki ekle beraber ne yaptı bu? Türedi. Çünkü buradaki yapım ekimiz bizim. Ve artık yorgunmak diyemediğime göre burada isim soylu bir sözcüğe dönüştü. Ne yaptım? Ben onu çiftçi ismini niteleyecek şekilde kullandım. İlişki burada yine bir isim. Nasıl ilişki diye sorsam dostça cevabını vereceğim. Yine niteleme sıfatı. Dost isim köküne gelen C C iki ile beraber buradaki yapım ekimiz türettim artık ben bu sözcüğü ve elbette türemiş bir sıfattır diyebiliriz. Gelelim işin biraz daha eğlenceli olmaya başlayan kısmına, birleşik sıfatlara. Bunları kendi içinde birkaç farklı şekilde ayıracağız. Anlamca kaynaşmış birleşik sıfatlar işin en kolayı. Eğer iki tane böyle birleşmiş sözcüğü bir arada gördüyseniz buna elbette biz anlamca kaynaşmış sıfat diyeceğiz. Çünkü bir ismi niteler vaziyette geldi. Bak kişi isim, buradaki birçok sözcüğü kesinlik bildirmeden kişi ismini belirtecek şekilde geldi. Belgisiz sıfatım. Ve elbette iki sözcükten oluştuğu için anlamca kaynaşmış birleşik sıfat diyeceğiz. Ya da çırak burada bir isim. Nasıl çırak diye sordum. Cingöz cevabını verdim. Niteleme sıfatım. E, cin ve göz şeklinde iki sözcüğün birleşiminden oluştu. Ya da dost bir isim. Nasıl dost diye sordum. Can ciğer cevabını aldım. Bu niteleme sıfatım. Can ve ciğer şeklinde gelen iki sözcüğün birleşiminden oluştu. Elbette anlamca kaynaşmış birleşik sıfat diyeceğiz. Ancak gelelim kurallı birleşik sıfatlarımıza. İşte az önce bahsettiğim eğlenceli kısım tam da burada. Şimdi bir tane sıfat tamlamamız olacak ve biz buna lı, li, lık, lik gibi yapım ekleri getireceğiz bu sıfat tamlamasına. Ardından bir isim daha getireceğiz yine ve şu kısım ismimizi niteleyecek, belirtecek. Neden bahsediyorum? Bakalım hemen şimdi. Burada cami bizim ismimiz değil mi? Nasıl cami diye sorsak eğri minareli cami cevabını veriyorum. Burası elbette sıfat kısmı. Ama eğri minareye bakarsak, şimdi minare yine bir isim. Nasıl minare diye sorsam eğri cevabını vereceğim, niteleme sıfatım. E bu ikisi birlikte zaten bir sıfat tamlaması değil mi? Ne yaptı buna lığli diye bir yapım eki getirdi eğri minareli şeklinde. Ardından cami sözcüğünü niteleyecek şekilde verdi. Bak öğrenci yine bir isim. Nasıl öğrenci diye sorsam kıvırcık saçlı cevabını veriyorum. Burası benim sıfatım.
Ancak kıvırcık saç kısmına da yine bakalım. Kıvırcık saç dediğimiz zaman da saç bir isim. Nasıl saç diye sorsam kıvırcık cevabını veriyorum, niteleme sıfatım. E bu haliyle burası zaten bir sıfat tamlaması. Ben buna yine lıli şeklinde bir yapım eki getirdim. Ardından öğrenci ismini belirtecek, niteleyecek şekilde kullandım burayı. kırk yıllık dost derken de dost bir isim elbette. Nasıl dost diye sorsam kırk yıllık dost cevabını alıyorum değil mi? Ancak kırk yıl kısmı da yine bir sıfat tamlaması. Çünkü yıl bir isim. Kaç yıl diye sorduğumda kırk cevabını alıyorum. Bak sayı sıfatımı buldum. Buradaki sıfat tamlaması elbette bir sıfat ve isimden oluştuğu için. Ardından bu defa lıklik şeklinde bir yapım eki getirdim ve dost ismini niteleyecek şekilde kullandım değil mi? Dost her şekilde bir isim. Nasıl dost diye sorsam bu defa şu kısma kırk yıllık dost cevabını veriyorum. O halde ben bu şekilde zaten bir sıfat tamlamam varken onlara lıli, lıklik şeklinde yapım eklerini getirip ardından bir ismi niteleyip belirtecek şekilde kullanırsam bunlara kurallı birleşik sıfatların çeşitlerinden biri diyeceğiz. Peki demek ki devamı var. Şimdi bir sıfat tamlamasında isimle yani adla sıfatın yerini değiştirip bu isme ben üçüncü tekil kişi iyelik ekini getirirsem de oluşur. Neden bahsediyorum burada? Şimdi bir tane sıfat tamlamam olacakmış değil mi? Sıfat tamlamasında ne oluyordu? Önce sıfat geliyordu, ardından isim geliyordu. E bunların yerini değiştirecekmişim. Çünkü zaten isme gelecek burada üçüncü tekil iyelik. Bizim sıfatlarımız genellikle isim çekim eklerini almıyorlardı. O zaman şöyle kurulacak. Önce ismimiz gelecek ve buna bir iyelik eki gelecek. Üçüncü tekil iyelik ekimiz. Ardından sıfatımız gelecek ve bu ikisi birlikte bir ismi niteleyecek şekilde kullanılacak. Şimdi kurgu bu. Hemen bakalım örneğe. Şimdi kuş burada bir isim. Nasıl kuş diye sordum, kanadı kırık cevabını verdim değil mi? Kanadı kırık kısmını şu haliyle kurmuş. Bak kanat bir isim, buna iyelik getirmiş, ardından sıfatı getirmiş. Bunu tersine çevirelim. Bak aslında bu kırık kanat şeklinde bir sıfat tamlaması. Kanat isim, nasıl kanat diye sordum, kırık cevabını aldım. Burası niteleme sıfatımız. Ne yapmış sadece? Kanat ismini öne almış ve kanadı şeklinde iyelik ekini getirmiş. Ardından kırık sözcüğünü yani sıfatı isimden sonra getirip kuş ismini niteleyecek şekilde bu ikisini beraber kullanmış. Çenesi düşük adam derken de böyle adam bir isim. Nasıl adam diye sordum, çenesi düşük cevabını verdim. Şimdi düşük çene de yine bir aslında sıfat tamlaması değil mi? Çene burada isim. Nasıl çene diye sordum, düşük cevabını aldım, sıfatım. Ne yaptı? İkisinin yerini değiştirdi Ardından çene ismine bak şurada kaynaştırma ünsüzünden sonra iyeliği getirdi. Boyu uzun çocuk derken de yine böyle çocuk isim. Nasıl çocuk diye sordum. Boyu uzun cevabını verdim sıfat kısmı. Şimdi aslında uzun boy da yine bir sıfat tamlaması. Boy burada bir isim. Nasıl boy diye sorsak uzun cevabını alırız sıfat. Bunların yerini değiştirmiş ve boy ismine iyelik ekini getirip ardından çocuk ismini niteleyecek şekilde kullanılmış. Sadece biraz incelemek gerekiyor burada. Yani gözden kaçırmadan, aa aslında bak bunun burası da bir sıfat tamlaması olabilir mi? Yerleri değiştirilmiş olabilir mi? Ya da lı li lık lik şeklinde yapım ekleri gelmiş olabilir mi? Buna bakmak lazım. Devam edelim. Bir ikilemenin yapım eki almasıyla da yine oluşturabilir. Bak ev bark dediğimiz zaman bir ikilemeden bahsederiz değil mi şu haliyle? Buna sız siz yapım eklerini getirmişiz evsiz barksız şeklinde ve insanlarımız ismini niteleyecek vaziyette kullanmışız. İnsanlarımız elbette bir isim. Nasıl insanlarımız diye sormuşuz. Evsiz barksız cevabını vermişiz sıfatımız. E, elbette bu bir kurallı birleşik sıfat olacak. Ya da tatsız tuzsuz yiyecekler dediğimizde bak yiyecekler bir isim. Nasıl yiyecekler diye sordum. Tatsız tuzsuz cevabını verdim. Tat ve tuza sız siz yapım eklerini getirerek. E bu haliyle zaten burası bir sıfat. İkisi birlikte elbette sıfat tamlaması, bunu da unutmayalım. Eşyalar isim burada. Nasıl eşyalar diye sordum. İrili ufaklı cevabını verdim. Bak iri ve ufak sözcüklerine lı li yapım eklerini getirerek eşyalar ismini niteleyecek şekilde sıfat olarak kullandım bunu. O halde yine burada kurallı birleşik bir sıfat var diyebiliriz. Hemen örneklerden şimdi inceleyelim. İlkokul öğretmeni gibi kelime ve kavramların da koyu renkli kalemlerle altını çiziyordu dediğimde. Şimdi kalemler burada bir isim değil mi? Nasıl kalemler diye sordum. Koyu renkli cevabını verdim. Burası bizim sıfatımız olmuş. Ama koyu renk de kendi içinde bir sıfat tamlaması. Renk bir isim. Nasıl renk diye sordum. Koyu cevabını verdim. Burası da niteleme sıfatımız. E, o halde koyu renk zaten bir sıfat tamlaması. Buna lı li yapım ekini getirerek kurallı birleşik bir sıfat oluşturdum. Peki bir sonraki örnekte gündelik işler kısmına bakalım. İşler elbette bir isim. Nasıl işler diye sordum. Gündelik cevabını verdim. Burası sıfatım. Ama şurada lık lik gördüğüm gibi ben buna kurallı birleşik sıfat diyemem. Çünkü kurallı birleşik sıfat olması için bu lık lik yapım ekiyle zaten bir sıfat tamlamam olmalı. Sıfat ve isimden oluşan, buna lık lik gelmeli. Ancak burada gün sözcüğünden sonra istisnai bir şekilde çekim ekim gelmiş, D D A bulunma hali eki. Ardından lık lik yapım ekim gelmiş. O zaman burada sadece türemiş sıfat var diyeceğim. Çünkü sıfat tamlamasına gelmedi yapım eki. Sadece bir sözcüğe geldi.
Peki bu ada büyük yapraklı ağaçlarla doluydu dersem, bak ağaçlar burada isim, nasıl ağaçlar diye sordum, büyük yapraklı cevabını verdim. E bu da kendi içinde aslında bir sıfat tamlaması. Yaprak isim, nasıl yaprak diye sordum, büyük cevabını verdim. Burası benim elbette niteleme sıfatım. Ne yaptım? Şu haliyle büyük yaprak bir sıfat tamlaması. Buna lı li'yi getirdiğim için burası kurallı birleşik sıfatımı oluşturur. Peki dedemin evi tahta masalı ev olarak kalmıştı kardeşlerimin aklında dersem. Şimdi buradaki ev bir isim. Nasıl ev diye sordum. Tahta masalı cevabını verdim. Burada masa elbette ismimiz. Nasıl masa diye sorduğumuzda tahta cevabını veriyoruz. Niteleme sıfatımız. Burada tahta masa demek ki bizim sıfat tamlamamız. Şimdi buna lı li yapım ekini getirdim. Ve ardından ev ismini niteleyecek şekilde kullandım. Nasıl evmiş? Tahta masalı ev. Devam edelim örneklerden. Bu duvarı kalın uçlu bir matkapla delmelisiniz dedim. Şimdi matkap burada elbette ismimiz. Nasıl matkapmış? Kalın uçlu. Şuradaki kalın uçlu kısmına bir takılalım. Burası sıfatımız aslında ama ne yaptı? Kalın uç da aslında bir sıfat tamlaması. Bu defa uç isim. Nasıl uç diye sorsam kalın cevabını verdim, sıfatım. E kalın uç o zaman burada bir sıfat tamlaması. Ben bir sıfat tamlamasına lı yapım ekini getirerek bu ikisini birlikte sıfat olarak kullanmışım. Yani bir ismi niteleyecek şekilde. E hocam burada bir ne? Buradaki bir herhangi bir anlamında kullanıldığından ne yaptı? Benim belgisiz sıfatım. Kök halinde geldiyse basit. Benzer durumda bu duvar derken de yine duvar isim, hangi duvar desem bu cevabını alırım. Elbette benim basit sıfatımı oluşturur. Çünkü hiç ek almadan karşıma geldi. Peki yeni bina kısa sürede beklentileri karşılayacak dersem. Şimdi süre burada elbette bir isim. Nasıl süre diye sorsam kısa cevabını alırım, sıfatım. Ancak burada basit sıfat diyemeyiz. Çünkü kısmaktır sözcüğümün kökü ve fiil köktür. Ardından buna a şeklinde bir yapım ekim gelmiş ve kısmaktan kısa olmuş. Yani bu sözcük türemiş bir sözcük. Ve ben bunu sıfat olarak kullandıysam da elbette türemiş sıfatım olacak. Ama bina sözcüğünü bina ismini niteleyecek şeklinde gelen yeni kök halinde buradaki elbette basit. Bak bina isim, nasıl bina diye sordum, yeni cevabını verdim. Kök halinde gelirse evet basit ama yapım eki alırsa artık ona basit değil türemiş sıfat diyoruz. Evin ince bir temizliğe ihtiyacı var dersem temizlik isim. Nasıl temizlik diye sordum, ince cevabını aldım. Burası elbette benim niteleme sıfatım. E kök halinde geldi, elbette basit sıfat. Eğer sıfatın çeşidini sorarsa niteleme sıfatımı, belirtme sıfatımı buna bakarsınız. Hatta belirtme sıfatlarından sayı sıfatı olabilir, işaret olabilir, belgisiz soru, bunların her biri olabilir. Ama size yapıca soruyorsa o zaman basit, türemiş, birleşik diye bakacağız demektir.
Bak, temizlik sözcüğünü bir sözcüğü de belirtmiş yine. Ama ince bir temizlik dediğimizde herhangi bir anlamında kullandığımız için buradaki belgisiz sıfat, sıfat çeşidi olarak bakarsak, ancak yapı olarak bakarsak kök haline geldiğinden başka bir yapım eki almadığından basittir. Peki son örneğimiz rengi soluk kumaşları bana satmaya çalışıyor cümlesinde. Şimdi burada kumaşlar isim, evet. Nasıl kumaşlar diye sordum. Rengi soluk cevabını aldım. Burası da elbette sıfatımı oluşturdu. Ama ben bunu tersine çevirsem, soluk renk şeklinde hemen bir bakalım. Renk isim olur. Nasıl renk dedim? Soluk cevabını verdim. Niteleme sıfatım. Ne yaptı? Renk ismini başa aldı. Yani bunların yerini değiştirdi. Rengi diye de hatta şuradaki iyelik ekini getirdi. Rengi soluk diye bu defa sıfatı ikinci olarak aldı. Yerini değiştirdiği için. Ve bu ikisini kumaş ismini niteleyecek şekilde kullandı. O zaman buradaki artık kurallı birleşik sıfatlarımızdan biri demeliyiz. Böylelikle sıfatı da tamamen bitirmiş oluyoruz. Şimdi bundan sonra zarflara geçmemiz beklenir. Ancak biz öyle yapmayacağız. Önce fiil ve fiilimsiyi bitireceğiz. Çünkü zarfı işleyebilmemiz için bizim fiil ve fiilimsi bilmemiz gerekir. Bu nedenle de sıfatın yapısı sonrasında hemen fiillere başlıyoruz. Böylelikle videoyu bitiriyorum. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.